Selamlar. Bugünkü konumuz sanallaştırma. Sanallaştırma nedir? Neden sanallaştırmaya ihtiyaç duyulmuştur? Ve sanallaştırma tipleri nedir? Onlara bakacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle sanallaştırmanın tipik bir tanımını yapmak istiyorum. Ondan sonra Paint'ten çizerek daha anlaşılır bir şekilde anlatacağım. Burayı okuyalım. Sanallaştırma, bilgisayar sistemleri veya kaynaklarının fiziksel altyapıya bağımlılığını azaltarak sanal bir ortamda çalıştırılmasını sağlayan bir teknoloji ve işlem yöntemidir. Sanallaştırma bir teknoloji. Altta bir fiziksel altyapı var ve bu fiziksel altyapıya bağlı onlarca sanal ortamlar var. Tamamdır. E, tanımına baktığımıza göre Paint'i bir açayım. E, Paint'i açtık. Şimdi bizim bir şirketimiz var ve bu şirketin bir tane odası var. Sistem odası diyelim bu odaya. Şöyle de yazalım hatta. Sistem odası diye. Tamamdır. Bu şirkette beş tane ayrı görev var diyelim. Birinci görev I S S Server, yani bir web server çalıştırıyorlar. İkincisi bir F T P server çalıştırıyorlar. Üçüncüsünde bir S Q L server çalıştırıyorlar. Dördüncüsünde mesela bir WSUS çalıştırıyorlar. Beşincisinde de yönetim için kullanıyorlar diyelim. Şimdi bizim ayrı beş tane sunucumuz var. Şöyle çizeyim. Tamamdır. Burada bir sanallaştırma olmadığını, yani sanallaştırmadan önceki kavrama bakıyoruz. Sanallaştırma olmadan önce her bir görevi ayırmak için ayrı ayrı fiziksel, bakın fiziksel bilgisayarlara veya sunuculara gerek vardı. Bu sunuculara da ayrı ayrı donanımlar takmak gerekiyordu. Mesela I S S Server için bize yirmi dört gigabaytlık RAM, yirmi dört gigabayt RAM'lik bir sunucu veya bilgisayar, bire iki core'luk bir C P U ve, e, ne diyelim kırk gigabaytlık bir storage lazım mesela. S Q L Server için bize otuz iki gigabayt RAM, bire dört core'luk bir C P U ve yüz gigabayt storage lazım. Vesaire vesaire. Diğerleri de öyle gidecek. Bu sanallaştırmadan olmadan önceki yapı ve bu yapıların her biri ayrı güç yerlerine bağlanıyor. P C U'lara bağlanıyor. Şuraları P C U olarak düşünelim. Şu kısmı. Bunlar ayrı bir elektriğe bağlanıyor. Ve bu elektrikten çıkan bir ısı var bildiğiniz gibi. Bu ısı içinde ayrı ayrı soğutucular konulması lazım. Yani odaya bu beş tane sunucuyu veya bilgisayarı soğutması için soğutucular koyulması gerek. Ee, beş tane sunucuyu mu yönetmek istersiniz? Yoksa sanallaştırma teknolojisini kullanarak tek bir sunucu ile onlarca sanal sunucu mu yaratmak istersiniz? İşte sanallaştırmanın temel amaçlarından biri bu. İlk amacı maliyeti düşürtmek, ikinci amacı kaynakları daha verimli kullanmak, üçüncü amacı da daha stabil bir yönetim sağlamak. Evet, şimdi şurayı temizlemek istiyorum. Burası bizim fiziksel alan içimiz, içinde.
Tamamdır. Şurayı şöyle küçülteyim ve buraya koydum. Şimdi bir de sanal bir sunucu için bakalım. Pardon, sanallaştırma yazılımı olan bir şey. Bizim sanallaştırma yapmamız için bir tane fiziksel sunucuya ihtiyacımız var. Bu bizim fiziksel sunucumuz. Tamamdır. Bu sunucumuzun içinde yüz kırk gigabayt RAM'imiz var. ikiye on altı core'luk bir C P U'muz var veya dörde on altı olsun. ikiye on altı biraz garip bir şey oluyor çünkü. Şöyle dörde on altı diyelim. dörde on altı core'luk bir C P U'muz var. Ve buranın içinde iki terabaytlık bir storage alanımız var. Vesaire vesaire. Diğer kalan donanımları yazmayacağım. Tamamdır. Bu fiziksel sunucumuzu kullanarak, bu fiziksel sunucumuzun donanımlarını kullanarak alt sunucular elde edeceğiz. Sanal sunucular elde edeceğiz. Mesela bir I S S server'ımız var diyelim. Bu I S S server, e, yirmi dört gigabayt RAM kullanacak. kırk gigabayt storage kullanacak. Ve bire iki core'luk bir C P U kullanacak. Evet. Buna ayrı donanım takmak yerine adı üstünde sanallaştırma olduğu için bu fiziksel sunucunun altında kurulup bir sanal sunucu oluşturulup şuradaki donanımları kendi içinde kullanır. Kendi içine çeker. Yani buradaki donanımlarla alt sunucular oluşturacağız. Onlarca artık donanımın gereksinimine göre ne kadar giderse. Yani burada iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ne kadar, e, sunucu gerekiyorsa o kadar sanal sunucu bu donanımın özelliklerini kullanarak oluşturabileceğiz. Şimdi burada yüz kırk gigabayt RAM'imiz var. Sanal sunuculara iki yüz gigabayt RAM veremeyiz. Toplamı için düşünüyorum ya da tek bir sanal makine için. Yani f-, ana fiziksel makinemizin donanımın maksimum seviyesinin bir tık altı kadar donanım vermeliyiz. Mesela yüz kırk gigabayt RAM'imiz var. Bu yüz kırk gigabayt RAM'in yirmi gigabaytını mesela fiziksel sunucu kullanacak. Kalan yüz yirmisini dağıtmamız lazım. Mesela dört on altı core'luk bir C P U'muz var. iki dördünü fiziksel sunucu kullanacak. Geri kalanını sanallara dağıtmamız lazım. Gibi gibi düşünebiliriz bu durumu. Tamamdır. Şimdi böyle bir yapı oluşturduk. Diğer yapıyla artık ne fayda sağlıyor bize? Artık bir tane güç girişimiz var. Bir tane P C U'muz var. Çünkü diğer sunucular sanal. Fiziksel sunucunun altında çalışan sanal sunucular. Bir tane fiziksel sunucumuz var. Bir güç kaynağımız oluyor. Bu yüzden soğutmamız sadece bir fiziksel sunucu için oluyor. Burada beş sunucu için fiziksel soğut-, soğutma yapıyorduk. Burada sadece bir sunucu için soğutma yapacağız. İki, tabii ki yönetim.
Şimdi burada beş tane fiziksel sunucumuz var. Bu on, yirmi, otuz olursa ne olacak? Her birinde sorun çıktığında ayrı ayrı müdahale etmek gerekir. Ama tek bir sunucu içinde onlarca sanal sunucu olursa o tek bir fiziksel sunucuya bağlanarak, tabii ki yönetim sistemleri var. VMware E S X, vCenter, V M Backup gibi şeyler var. Onlara girerek, onları ileride göreceğiz. Şu an sadece isim olarak bilsek yeter. Onları girerek oradan sanal sunucularımıza anında müdahale edebileceğiz. Evet. Şimdi yazımıza geri dönelim. Geri dönelim. Neden sanallaştırma kullanılır? Bunun cevabını verdik. Fiziksel sunucunun daha verimli kullanılmasını sağlar. Kaynak kullanımını arttırırken enerji tüketimini de azaltır sanal makineleriyle. Evet. Şimdi tip bir ve tip iki sanallaştırmalarımız var. Tip bir sanallaştırmayı şöyle düşünebiliriz. Yeni bir bilgisayar aldınız ve bunda FreeDOS bir işletim sistemi var. Yani işletim sistemimiz yok. Bu işletim sistemine bir şey yüklememiz gerekiyor. Eğer bu işletim sistemine sanal bir işletim sistemi, yani sanal sunucular için üretilmiş bir işletim sistemi, yani VMware E S X veya Microsoft Hyper-V gibi bir şey yüklersek bu tip bir bir sanallaştırma oluyor. Şöyle düşüneceğiz. Sunucumuzun içinde direkt bir tane VMware E S X'imiz var. O VMware E S X'in içinde sanallar oluşturacağız. Şimdi daha iyi anlayacağız. Tip ikiye geçelim. Tip ikide ise bir tane Windows işletim sistemimiz var. O Windows işletim sistemimizin üzerinde bir Hypervisor programımız var. Bu Oracle VirtualBox olabilir, Hyper-V olabilir, VMware Workstation olabilir. O Windows işletim sistemine bu programları kuruyoruz. Bu programların üstüne eğer sanal sunucuları oluşturursak işte bu tip iki bir sanallaştırma olur. Eğer program gerekmeden direkt işletim sistemini Hypervisor katmanında oluşturursak bu tip bir bir sanallaştırma olur. Şu an kanalımızda VMware Workstation yedi Pro dersleri var. Oraya güzel bir sanallaştırmaya giriş yaptık. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Güzel bir ders oldu. Çok kaliteli çektim yani. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. İnşallah anlatabilmişimdir. Bu yazının linkini ve şuradaki çizdiğim resimlerin daha güzel bir örneğini yine bu yazıya yapıştıracağım. Bu yazının linkini de açıklama kısmında vereceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bye.